Kadar gidecek.
Komutanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Yenge hoş geldin. Hoş geldin. Nasıl şey yapalım? Yanlış arkadaşlar.
Ha, açılalım mı? Çok
Komutanım çekti bizi.
Belediyenin cihazı değil o.
He?
Basit bir şey galiba.
Recep beni yakışıklı çek lan.
Sayın basın mensupları, Türk yargı sisteminin üst mahkemesi olan Yargıtay'da dokuz Ekim kararı ile Büyük Orta Doğu Projesi siyasetinin buyruğuna uyduğunu ilan etmiştir. Yargı bağımsız ve tarafsız değildir. Yargıya olan güvenimiz bitmiştir. Özel yetkili mahkemelerden sonra Yargıtay da verdiği karar ile hem Türk yargısını hem hukuk mesleğini hem de ülkenin güvencesini karartmıştır. Artık herkesin her an sahte bir dijital veriyle hayatı karartılabilir. Aynı sahte delillerin askeri mekanda ve birden çok yerde bulunması gerçek sayılması için bahane olmuştur. Orgeneral Özkök ve Orgeneral Yalman'ın dinlense bile kararın değişmeyeceği ifade edilerek kararın peşin verildiği itiraf edilmiştir. Bazı sanıklar beraat ettirilerek sanki suçlular ile suçsuzlar ayıklanmış görüntüsü verilmiştir. Savcılık tebliğnamesindeki talebe ilaveten bazı sanıklar tahliye edilerek kamuoyunda titiz bir inceleme yapıldığı izlenimi yaratılmaya çalışılmıştır. Suçsuz bulunanlar ile suçlu bulunanlar arasında hukuki hiçbir fark yoktur. Kamuoyu yanıltılmak istenmiştir.
Beraat ettirilenler için kullanılan her türlü kuşkudan uzak, kesin ve inandırıcı delil bulunmadığı ifadesi bütün sanıklar için geçerlidir. Hiçbir sanık için yer, zaman, suç ve delil bütünlüğü sağlanmamıştır. Varsayıma ve kanaate dayalı olarak verilen kararlar onaylanmıştır. Bu karar ile Ergenekon, yirmi sekiz Şubat, casusluk, gizli belge, Poyrazköy, Oda T V davalarının sonucu da açıklanmıştır. Kimse farklı ve adil bir karar hayaline kapılmasın. Yüksek Türk yargısına Tanrı'dan rahmet diliyoruz. Kahraman Türk subaylarına Türk milletinin verdiği rütbe ve madalyalarla Türk ulusunun bağımsızlığının sembolü olan kılıçlara kimsenin el ve dil uzatmaya ne hakkı vardır ne de gücü yeter. Onlar işporta tezgahlarından satın alınmamıştır. Can ve kanın ortaya konmasının bedeli olarak ulusun ödülüdür. O kutsal emanetler biz yakınları tarafından Yüce Türk ulusuna en uygun yer ve zamanda teslim edilecektir. Tahliye olan arkadaşlarımızla birlikte son Türk askeri de serbest kalana kadar adalet arayışımız ve direncimiz sürecektir. Türkiye'nin bölünmesi, ulusun birliğinin yok edilmesi, Cumhuriyet rejiminin değiştirilmesi için Türk Silahlı Kuvvetleri'ne oynanan bu oyunu bozana kadar mücadeleye devam edeceğiz. Yüce Türk ulusunun da bu onurlu mücadelede yanımızda yer alacağından kuşkumuz yoktur. Kamuoyuna saygılarımızla.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Ölümüne kadar.
Ölümüne kadar.
Çek, çek, çek.
Bizler uğruna can vermeye yemin ettiğimiz bu kutsal vatan ve onun üzerinde yaşayan yüce Türk milletinin hiçbir değerine ihanet etmedik. Görevlerimizi yerine getirirken anayasa ve yasaların çizdiği yoldan asla ayrılmadık.
Birlikte yola çıktığımız ve bugünleri göremeyen aziz şehitlerimiz ile bugünleri yaşayarak kahrolan gazilerimizin ve bu ülkenin tek ve gerçek devrimini gerçekleştiren Mustafa Kemal Atatürk'ün tertemiz hatıraları önünde suçsuzluğumuzu bir kez daha haykırıyoruz. Vatan sağ olsun, kamuoyuna saygıyla duyurulur.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Balyoz kararları için ne diyorsunuz efendim?
Beklediğim sonuç oldu. Farklı bir sonuç beklemiyordum. Bu teröristler için çıkarılacak genel affa doğru giden büyük bir adımdır. Yerel mahkemenin kararından sonra Yargıtay'ın da farklı bir karar vermeyerek genel af uygulamasından APO dahil tüm teröristlerin faydalanması için bir yol açma çabasıdır bu. Bunun yanında masum insanlar kurban edilmişlerdir. Ama adalet elbet bir gün Türkiye'de olmasa bile Avrupa'da yerini bulacaktır ve tecelli edecektir.
Ne diyorsunuz efendim?
Bu bir siyasi projeydi. Bu proje Amerika'da, Oval Ofis'te Başkan Bush'la Recep Tayyip Erdoğan tarafından kararlaştırılan bir projeydi. Bu projenin şimdilik birinci aşaması bitmiştir. Ama hiçbir şey bitmemiştir. Türkiye devrime gebedir. Bunlar en kısa zamanda çıkacaklar. En geç bir veya iki yıl içinde çıkacaklar ve bu, bu proje görevlilerinin tamamı yargılanacaklar ve mahkum olacaklardır.
Teşekkür ederim. Bu balyoz kararları için ne diyorsunuz efendim?
Türk milletinin adalete olan inancını bir kez daha yok ettiler. Bu balyoz davası Türk adaletine bence vuruldu. Her ne kadar orduyu hedef aldılarsa da Türk milletinin güvencesi olan adalet mekanizmasına inen bir balyozdur bence bu. Bir adaletin vermiş olduğu bir karar da değil, zaten alınan siyasi bir karardır. Nefretle kınıyorum. Bu ülkeye yazık oluyor.
Teşekkür ederim. Bu, bu balyoz kararları için ne diyorsunuz efendim?
Türk ordusunu kendi ülkesinde esir aldılar.
Recep, toplumu büyük olarak da çek ya, tümünü
Evet. Siz ne diyorsunuz efendim bu balyoz kararları için?
Eşkıyanın tüm dünyada hükümdar olduğu bir dönem yaşıyoruz. Yüce Rabbim verdikçe veriyor denilerek oluşturulan yargıdan başka bir sonuç da beklenemezdi zaten. iki bine yakın sahteliği ispatlanmış delile rağmen böyle bir sonuç çıkartılması, askerimizin kafasından sonra Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de kafasına çuval geçirmenin bir başka versiyonudur. Bu sonuçla P K K ve bölücü terör teröristlerin de affına kadar gideceği tahmin ediliyor. Ee, şu kararlardan sonra Türk halkına şunu söylemek isterim. Kimsenin hukuki bir güvencesi altında olduğuna inanmıyorum artık. Ee, sonuçta halkın da aklının başına gel- gelmesi lazım. Bu sonuç iyi bir sonuç değildir.
Recep beni yakışıklı çek lan.
Bu balyoz davası kararlarına ne diyorsunuz efendim?
Tamamen Türk ordusunu pasifleştirmek için yapılmış Amerika'nın oyunu. Bizi savaşta yenemedikleri için kirli oyunlarla yen- yenmeye çalışıyorlar. Ama bunlara yenilmeyeceğiz inşallah.
Türk'üm. Türk'üm. Doğruyum. Doğruyum. Çalışkanım. Çalışkanım. İlkem. İlkem. Küçüklerimi korumak. Küçüklerimi korumak. Büyüklerimi saymak. Büyüklerimi saymak. Yurdumu. Yurdumu. Milletimi. Milletimi. Özümden çok sevmektir. Özümden çok sevmektir. Ülküm. Ülküm. Yükselmek. Yükselmek. İleri gitmektir. İleri gitmektir. Ey büyük Atatürk! Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, açtığın yolda, gösterdiğin hedefe, gösterdiğin hedefe,
Andımız için ne diyorsunuz efendim?
durmadan yürüyeceğime,
Andımız bizim ruhumuz. Bunu kaybettiğimiz an ruhumuzu, benliğimizi, tüm hücrelerimizi kaybetmiş oluruz. Onun için sonuna kadar e, andı yüreğimize gömmemiz gerekiyor. Böyle düşünüyorum.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Andımız hakkında ne düşünüyorsunuz efendim?
Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene demek ırkçılıksa altı yaşımdan beri ırkçılık yapıyorum. Yani kırk senedir.
Andımız hakkında ne düşünüyorsunuz efendim?
Andımız, Cumhuriyet, andımızın kaldırılması Cumhuriyete vurulan bir darbe olarak nitelendiriyorum. Cumhuriyet kazanımlarını ortadan kaldırmak amaçlı e, yapılmış bir eylem olarak nitelendiriyorum.